Merhabalar arkadaşlar, Joy Of Game YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Party Panic oynuyoruz tekrardan arkadaşlar.
Evet, Party Panic.
Party Panic oynuyoruz arkadaşlar.
Ben Party Panic oynamayı biliyorum.
Rüzgar Party Panic oynamayı biliyor arkadaşlar. Bugün Party Panic videosunun ikincisini çekeceğiz sizlere.
Dışarıda virüs vardı. Ben size söylemiştim.
Dışarıda virüs var, dışarı çıkmıyoruz o yüzden. Rüzgar size daha önceden söylemişti. O yüzden ne diyordu?
Hastalık var.
Hastalık var, ne yapmamız lazım?
Evimizde kalmış ya.
Evet, evimizde kalmamız lazım arkadaşlar. Evimizde kalıyoruz, dışarı çıkmıyoruz, virüslerden uzak duruyoruz. Biz de bu zamanı oyun oynayarak değerlendiriyoruz. Bugün de sizler için Party Panic videosu çekiyoruz. Arkadaşlar Party Panic videosuna geçiyoruz. Unutmadan
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Party Panic videosu başlıyor. Oyunumuza başlamadan önce arkadaşlarımızı dövelim mi şunları?
Tamam. Ben de öptüm onları. Sen merak etme.
Dövdün mü? Tamamdır. O zaman hazırıma tıkla başlayalım.
Babacığım arkana saklandım.
Gerçi sen hazırıma tıkla mısın? Başlıyoruz o zaman.
Ay yanlışlıkla vurdum.
Arkadaşlar Party Panic'te ilk oyun videomuz başlıyor. Tavukları yakala. Aa, en sevdiğim bölüm. Hayır, yakalamadım. Hadi. Oo. Aa, bir tane aldım. Aa, sen de aldın. Aferin oğluma. Aa, bir tane aldım. İkincisi. Aha, Rüzgar da aldı. Hayır. Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi. Bir tane. Hadi. Ne? Tutamadım. Tutamadım.
Ben nerede kaçıyor?
Tutamadım. Tutamadım. Aa.
Buraya kaçmayın.
Hayır, gelin buraya ya. Yakalayacağız. Aha, bir tane daha yakaladım.
Kimse.
Hadi içeri. Aha, bir tane daha. Evet. Ben kazanıyorum arkadaşlar. Tavuk yakalamada uzman oldum.
Babacığım dikenlerden saklamacı yeniden açmadın.
Tamam, şimdi bakalım o da gelecek. O zaman
Geceye guys.
kaçamazsın. Gel buraya.
Evet.
Gel buraya. Gel buraya. İçeri gir. İçeri gir çabuk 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 içeri gir. İçeri gir, seni döveceğim. Gel bakayım sana uçan tekme atayım bir tane.
Uçan tekmemi.
Evet. Gel içeri gel. Giremiyorum değil mi içeri? Neyse, bir dahaki videoda sana uçan tekme atacağım o zaman.
Evimize zaten ben evimi zaten giyeceğim.
Evet, elimize geldiği zaman Rüzgar'a bir tane uçan tekme atacağım. Çünkü o bana... Aa, resim yapacağız. Oo, resmi kim birleştirecek? Ben ne yapayım? Sarıdan yapayım. Oo, beyaz. Beyaz daha güzel. Gel beyazdan devam edelim. Beyaz.
Tek bir yerde zıplayacaktın oğlum, hepsini değiştirince. Gerçi öyle de olur be.
Evet oğlum.
Beyaz, mavi, beyaz, mavi, beyaz, beyaz. Hadi bakayım. Beyaz,
Ben yukarısını göz yaptım.
beyaz, beyaz. Hadi az kaldı galiba.
Ben
Beyaz. Tabii ki kazanan Mehmet oluyor.
yani peki mavi neydi? O da mı galiba yoksa?
Yok. Aha, uçan tekmemi gördün mü? Bak kalkmadan bir tane daha vurayım mı?
Uçan tekme.
Ho, çok kötü vurdun.
Gölgede.
Pizza nerede? Pizza.
Pizza mı yiyeceğiz?
Hemen niye dışarı kaçıyorsun? Hemen niye dışarı kaçıyorsun?
Tamam yiyeyim.
Ha bak camın o tarafa gittin. Camın oradan geçerken gördüm seni. Buradan gördüm. Ay, nereye gittin? Gel bakayım buraya. Dışarıda zıplıyorsun. Dışarı çıktık. Hadi başladı o zaman ikinci oyunumuza geçelim. Vakit kaybetmeden ikinci oyunumuza geçelim.
<laughs> Bakın.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz. Aa, topları topluyoruz. Ben neydim? Maviydim. Maviyi ben aldım. Aha aldım. Arkadaki tuş alıyorsun şundan.
Bana mı?
Evet. Ama kendi rengini alacaksın. Mavi. Dur hadi sana biraz yardım edeyim.
Çok teşekkür ederim baba. Sana baktım gördün mü?
<laughs> Sen bana bırakma. Kendi yerine bırak. Bu maçı senin kazanmanı sağlayayım. Kendi yerime de bir tane bomba atayım. Aa, kendi yerime atmadım. Mavi olmadı. Rüzgar kazanıyor arkadaşlar bu bölümü.
Ben beyaz attım beyaza.
Beyaza mı attın?
Hı.
Ama kırmızıya atacaktın.
Yanlışlıkla attım beyaz.
Puh.
Ben uçan tekme.
Bayıldın gördün mü? Hadi uçan tekme at bakayım nasıl yapıyorsun. Burada bekliyorum. Hadi uçan tekme atmanı bekliyorum. Buradayım. Tam dur, zıpladım altından geçtim. Hadi vur. Nereye atıyorsun uçan tekmeyi? Vur bakayım uçan tekmeyi. Yumruk attın, uçan tekme atacaktın. Hemen vurup kaçıyorsun hemen. <laughs> O zaman başlattım.
Bana Kalatçı'ya gittim.
Tamam başlat hadi. Evet. Üçüncü oyunumuz olacak. Üçüncü oyunumuzdu galiba. Bu oyunumuzda ne yapıyoruz? Ye. Yemek yeme. O aşağı kırmızı, mavi mavi. Evet, birincisi bitti. İkincisi bitti. Çok oburum bugün.
Evet, bu da bitti. Bu da bitti.
Benimki yerde bitiyor.
Çok yavaş yiyorsun, hadi ama. Aferin. Hadi yenebilirsin bu oyunu. Çabuk. Hadi acele et biraz. Tamam, bu oyunu ben kazanayım o zaman. Seni beklemiyorum boş boşuna. Sinirlenmek yok. Yine baba kazanıyor. Kazanan kaybeden kazanana ne verecek? Nesini oynuyoruz? Abur cuburlarını yerim.
Diyemezsin.
Anlaştık mı?
Anlatayım.
Ama yenene ne vereceksin? Tamam, ben kazanırsam bana ne vereceksin?
Video bitince vereyim sana.
Ama abur cuburlarını yerim.
Çıkartamayayım mı?
Tamam, bir tane çikolata versen de olur. Vur. Evet, hayatları vuruyoruz.
Ne yapıyorsun?
Şunla. Sürekli basman lazım. Ha.
Ateş aldım.
Kırmızı vurunca daha çok puan alıyor.
Ne?
Kırmızı çıkınca kırmızı vurursan daha çok puan alabiliyorsun.
Tamam. Hemen geçiyorum.
Hadi hızlı hızlı vur. Bak bu maçı kaybedersen abur cuburlarını yiyorum, haberin olsun.
Kırmızı.
Ben kazanacağım. O zaman rüzgara bırakmak yok. Yine ben kazanıyorum.
Ama ben çok açtım ya.
Hızlı hızlı olman lazım. Sen çok yavaş vuruyorsun çünkü.
Böyle mi vuruyorum?
Evet, böyle sürekli basacaksın. Aa, hem yeniliyorsun hem vuruyorsun. Hemen de kaç. Hiç bulmama fırsat vermeden kaçıyorsun.
Ama evin içine giriyor. Girmedi.
Bir dahaki bölümde kaçma, seni döveceğim orada.
Tamam.
Evet. Aa, senin en sevdiğin bölümlerden bir tanesi. Hangisi de vuruyorduk? Ha, bunlar.
Neye vuruyorsun?
Evet. Evet.
Kıyıyorum. Sen yavaş vuruyorsun.
Evet, yavaş vuruyorum. Hadi biraz hızlı hızlı vur.
Vursana. Hızlı vuruyorum.
Vuruyorum, vuruyorum. Ben hızlı hızlı vuruyorum. Hadi kazanabilecek miyim? Bu maçı kazanmam lazım benim. Hadi yetiştim sayılır. Az kaldı sana yetişeceğim. Ama benimki kırılmıyor.
İkimiz birden kalacağız.
Kırılmıyor. Hadi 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 hadi.
Ha.
Rüzgar kazanıyor arkadaşlar. Bu oyunun kazananı Rüzgar oldu.
Abicimlerimi yiyemeyeceksin.
Ama bak aramızda çok fark var. Gel lan buraya.
Babacığım pizza yiyeyim mi?
Gel buraya. Pizza nerede?
Su masanın üstündeydi ama kaçtı.
Of, nasıl uçan tekme vurdun öyle? <laughs> Yine kaçtın gittin bak. Bu parayı oynayacak mıyız?
Tamam.
Çimenlerde para var. Çimenleri keserek parayı bul diyor.
Tamam. Tamam.
Bakalım.
Nasıl kesiyoruz?
Bu oyunumuzda arkadaşlar para bulacağız.
Nasıl kesiyoruz baba?
Bilmiyorum şununla ya da şununladır. Bak şu ikisinden biriyle. Bir deneyelim. Ha. Bu neymiş? Bak şunu. Ha onunla. Aa bir tane buldum galiba.
Parayı arayacağız mı?
Evet hadi hadi çimenleri kes.
Tamam, da para yok.
Var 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 var. Bak sen iki tane bulmuşsun. Ben bir tane buldum daha şimdiye kadar. Burada da yok. Burada da yok. Aha sen bir tane daha buldun. Bu sefer bilerek kaybetmiyorum ama kaybedeceğim galiba. Baba Rüzgar kaç tane buldun sen? 5 tane bulmuşsun. Bir bana denk gelmiyor. Ha bir tane buldum. Rüzgar kazandı bunu. Bak dil çıkartıyor seninki. <laughs> Bu ne? <laughs>
<laughs> Aynen.
O zaman babayı yendiğin için.
Baba, pizza yiyelim mi?
Nerede pizza?
Koltuğun arkasında.
Hangi koltuğun arkasında?
Bak. Bak.
Aa pizza mı o? Ha masanın üzerindeydi.
Hadi.
Nasıl yiyeceğiz? Aa, kutunun içi boşmuş. Yemişler pizzayı. Bizden önce yemişler.
Tamam, ben kendi yerime geçiyorum. Geçtim. Hey!
<laughs> Ben vurdum bu sefer.
Ne oluyor?
Evet. Şimdi ne oynuyoruz?
Ha, burada tutman lazım. Sen topu benim tarafta tutman lazım. Bu tarafı itersen senin tarafta oluyor. Aa, mavi oldu. Ha, sen dokun. Ha, kim dokunursa onun puanı yükseliyor. Kırmızı oldu. Balona dokunman lazım. Balona dokunman lazım. Balonu mavi yapman lazım senin. Ben 1000 puana ulaştım.
Hayır abi ama.
Mavi olması lazım balonun.
Abi.
Mavi olacak. Mavi olunca sen kazanıyorsun.
Mavi önce ben mi?
Yok, ben hangi renktim? Ha?
Mavi.
Ben mavi olan bendim. Ben az önce kendim oynuyorsun. Ben kendimi kırmızı zannettim. Yoksa yenilecek miyim bu maçta? Yoksa çikolataları yiyemeyecek miyim?
Ne? Ne? Eksi.
O bana çok yaklaştın. 3600 bak. Çok az bir fark var bak. Yenebilirsin. Eğer sen yenersen ben sana 5 tane çikolata alırım. Ama ben yenersem senin bütün abur cuburlarını yerim.
<laughs> Yenemezsin.
Ben yerim.
Yiyemezsin. Yenemezsin.
Başlıyoruz. Hazine avı bu. Denizin dibine doğru uçan. Aha, aldım bir tane. Aa, patladı. Ona deyince patlıyor. Balıkları deyince patlıyor.
Ne?
Hadi bir tane attım.
Sana yardım edeyim mi?
Hayır. Kazanman lazım senin. Kaybedersen çok kötü olacak. Pa! Balığa değdi. Seninki de değdi. Hazineleri topla.
Önce bekleyeyim. Böyle kaybetsin diye.
5, 4, 3, 2, 1.
Ben kazanayım.
Rüzgar kazanıyor bu maçı da arkadaşlar.
<laughs> Yemeyeceksin çikolatayı.
Bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Birkaç tane maç daha var. Kaç tane? 5000'de mi bitiyordu? Galiba 5000'de bitecekti. Hayır. Bitti mi? Sen mi kazanmış oldun? <laughs> Rüzgar kazandı arkadaşlar.
Ama ikimiz de aynıyız.
Evet. Rüzgar kazanıyor arkadaşlar.
Ve
Party Panic videosunun.
çikolatayı ikimiz yiyeceğiz.
Evet. Rüzgar kazandı.
Hadi.
Arkadaşlar Party Panic videomuz.
Hadi. Sen Spiderman videosu da çekecektik.
Tamam. Spiderman videosu da çekeriz. Arkadaşlar Party Panic videosunun sonuna geldik. Bu Party Panic videosunda da kazanan Rüzgar oldu. Biraz hileyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Hadi bakayım.
Görüşmek üzere.